Alışveriş merkezlerine gittiniz. Alışveriş merkezleri genelde kalabalık olur. Hele hele bayram öncesi dehşet kalabalık olacak. Bu kalabalıklar içerisinde alışveriş merkezinde yaşanabilecek ne gibi sorunlar olabilir? Evet. Hırsızlık. Başka.
Kasada sıra kavgası.
Kasada sıra kavgası.
Çarpışan arabalar.
Çarpışan <laughs> arabalar. Evet.
Arabaların karışması.
Karışması.
Arabamdan bir şey alınması.
Arabadan bir şey alınması. Aynı elbiseyi iki kişinin beğenmesi arkadaşlar. 2 dakikalık süreniz var.
Hadi beyefendi, daha sıra bekliyoruz. Alo.
Ne var beni bağırıp duruyorsun kardeşim ya? Ha? Güzel olmuş mu hayatım? Süper değil mi? Ha?
Ya Allah kahretsin ya, Allah kahretsin ya.
Olmadı mı? Tamam alıyorum. Bir saniye çıkarıyorum kardeşim.
Çıkar çıkar hadi. Hadi hadi, daha ben de giyeceğim.
Tamam hadi görüşürüz.
Dur dur dur.
Ne oluyor ya?
Siz de mi o elbiseyi aldınız?
Evet.
Yapma ya.
Kardeşim al. Evet kaç para? 300 kuruş. Al bakalım. Çek kredi kartından. Ne oldu? Sen de mi beğendin kardeşim?
Ben de benim hatta tek beğendiğim oydu, ben şimdi ne alacağım buradan ya?
Hadi canım bak orada birkaç tane daha var. Git onlardan al. Hadi yavrum hadi hadi.
Ya bak bak kaç lira verdin sen ona?
Evet abi. 250 milyon.
Tamam ben sana 350 milyon vereyim, sen onu bana ver.
Ciddi misin valla?
Sen alma ama.
Ama ben bir daha nereden bulacağım onu? Vallahi sen bilirsin.
Ben sana başka elbiseden alayım, sen onu alma.
Tamam lan al. Al. Al.
Tamam.
Çıkar şunu.
Çıkar şuna koyayım. Çıkar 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 çıkar. Ama bundan almayacaksın, söz mü?
Ya ver kardeşim konuşma tamam hadi görüşürüz.
Ya.
Lan Samet! Aynı elbiseden bir daha çıkar lan bir salak daha geliyor.
Ah, hemen nerede benim kıyafetlerim? Ha, aha kapandı.
Aman ya bir şey bir.
Girdim dolaba.
Aç aç aç.
Ha, Süpermen kıyafetlerimi de giydim.
Alo sana diyorum aç.
Oh, evet bir elbise sahneye hazırım.
Alo alo.
Evet.
Aa!
Evet, derdimizi anlat. Derdini anlat be. Çözeceğim işte Allah Allah. Şurada boşuna mı giyindik o kadar?
Ya bıktım senden ya, bıktım bıktım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir daha bir giyineyim. Hop.
Aa yeter artık. Ya Kamil oğlum açın.
Evet, bu sefer de başka Süpermen oldum.
Ya bir dakika bir dakika, dinle dinle dinle.
Ben gidiyorum. Ama şimdi halkın arasında... Aa, attım gitti.
Aa, aa.
Bütün dertlerimden kurtuldum değil mi? Parasını da al. Öldü kardeşim, öl gitsin.
Oğlum oğlum bak bak bak. Oğlum bak ben sana yes deyince giyin, no deyince çıkar, tamam mı?
Ya olmaz kardeşim.
Yes oğlum yes yes.
Ben bağımsız bir süper kahramanım. İşleri kafama göre takılırım ben.
Olmaz öyle şey.
Ha, o zaman da kredi kartı geçer. Al post makinesini.
Bak bak.
Ne yaparız? Taksit yaparız.
Tamam.
Hadi lan tamam taksit tamam.
Aramızda kalacak.
Ya tamam vade taksisi al.
Dur bir dakika.
Ben gidiyorum. Hey amca süper kız gel gel.
Oh, çok şükür.